Öncelikle videomuza hoş geldin. Kendini tanıtarak, kendini tanıtarak videomuza giriş yapabiliriz.
Hoş buldum. Tamam. Ben Sena Hayır. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. İzmir Atatürk Lisesi'nden mezunum. Kuşadası'nda ailemle birlikte <laughs> yaşıyorum.
Üniversite tercihinden kısaca bahsetmeni istiyorum senden.
Ee, şöyle ilerledi. Ben aslında psikoloji istiyordum ama istediğim sıralamayı yapamadım. İlk bine girmeyi hedefliyordum ben sınava girmeden önce. Ee, üç bin iki yüz yetmiş yedinci oldum. Öyle olunca da Boğaziçi ve ODTÜ istiyordum. Baktım ki ODTÜ psikolojiye de sınırdan girebileceğim. Ama benim için asıl önemli şey okulun marka değeri olduğu için e, bir gittiğim okulun bir marka değeri taşımasını istiyordum açıkçası. Bu yüzden Boğaziçi ya da ODTÜ dışında bir psikoloji açıkçası çok da gitmek istemedim. Ama bu benim kendi tercihim tabii ki. Herkes böyle olacak diye bir seçenek yok. Kimisi için eğitim kalitesi falan çok daha öncelikli olabiliyor. Özel okulları tercih edebiliyor insanlar. Benim için bu şekildeydi. Marka değeri önemliydi. Öyle olunca dedim ki baktım yani psikoloji e, olmama ihtimali var ama ben sınavı sınava tekrar hazırlanmak da istemiyorum. Çünkü yine e, benim için iyi bir sonuç elde etmişim ve bunun boşa gitmesini istemedim açıkçası. Ve e, düşünebildiğim ikinci planda e, tuttuğum bir bölüm tercihi vardı. Yine bana uygun gördüğüm bir bölüm. O da hukuktu. Bu yüzden Ankara hukuku e, düşünmeye başladım. Bunu araştırdım. Zaten araştırmadan tercih etmek istemedim. E, Bilkent, Bilkent hukuk mezunu bir kuzenim var benim. Gizem ablam izliyorsa çok selam söylüyorum ona burada. <laughs> Onunla falan konuştum. O da aslında Türkiye yüz otuz ikincisi olmuştu. O şekilde Bilkent hukukta yüzde yüz burslu okudu. Ama iş hayatına atıldığı zaman şu şekilde şikayetlendiğini hatırlıyorum onun. Hani ben İngilizceyi çok iyi biliyorum. Çok da iyi üniversite sınavı sonucu almıştım. Çok iyi bir üniversiteden de mezunum. Ama İngilizce eğitimi almamış Ankara hukuklular bile benim önüme geçebiliyor. Ki benim aldığım eğitim çok daha iyi diyerek ki bir de yandal da yapmıştı o iktisattan. Ee, bu şekilde hani onun söylendiğini hatırlıyorum küçüklüğümden. Bana da zaten aynılarını söyledi. Sena dedi yazacaksan dedi Ankara hukuk yaz dedi. Çünkü iş hayatına atıldığın zaman dedi hani bir sıfır önde başlayacaksın diğerlerine göre dedi ki benim için de okuduğum okulun zaten bana bu avantajı sağlaması çok önemliydi. Bu yüzden de hukukta da Ankara hukuk yazdım zaten ilk tercihime. Yani psikolojilerden sonra Ankara hukuk yazdım. O şekilde de işte İstanbul hukuk, Marmara hukuk onları sıraladım. Böyle geçti benim tercih sürecim.
Güzel bir tercih araştırması yapmışsın. Buradan tercih yapacakların da en azından bu kadar bir araştırma yapıp tercih etmelerini diliyorum. Çünkü ben bu kadar araştırma yapmamıştım ve üniversite hayatımda biraz <laughs> mutsuzdum.
Onu söyleyebilirim. Onun, <laughs> onun dışında üniversite peki Ankara Hukuk'u tercih ettin ve kazandın.
Hadi ya.
Peki Ankara Hukuk'a gittiğinde beklentilerin karşıladı mı? Çünkü hepimiz üniversiteden bir şeyler bekliyoruz. Senin bu beklentilerini Ankara Hukuk karşıladı mı?
Yani şimdi beklenti deyince aslında e, şu soru çıkıyor. Ben ne bekliyordum üniversiteden de benim bu beklentilerim karşılandı mı, karşılanmadı mı? Bu yüzden kendi beklentilerimden biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
Ya ben İzmir Atatürk Lisesi'nden mezun olduğumu söyledim ya. O da İzmir'in en işlek yerinde, Alsancak'ta, en nezih semtinde olan ve yani İzmir'de de her yere çok yakın olan bir okuldu. Bu yüzden arkadaşlarımla, ya okul da zaten çok kalabalık ve büyük e, bir alanı olan, kampüs denmez de lisede, büyük bir alanı olan bir okuldu. Yani çoğu e, üniversitenin kampüsüne denk bir okuldu aslında. Ve çok da kalabalıktı. O yüzden çok çeşitli insanlarla da tanışıp kaynaşabildim. Büyük şehirde olmanın da verdiği bir avantaj vardı tabii. Bu yüzden ben lise hayatımı gerçekten o kadar dolu yaşadım ki hani biraz şey oldu bende. Tamam ya, üniversitede zaten ne yaşayabilirim ki, yaşadım yaşayacağımı gibi bir düşünce oluştu bende. O yüzden açıkçası pek bir şey beklemiyordum. Ama hiçbir şey beklememe rağmen de Ankara Hukuk beni memnun etti. Yani ben tabii biraz daha üniversite deyince biraz daha şöyle o yeşillikleri olan, işte arkadaşlarla yatalım, yayılalım, işte ne bileyim takılalım falan. Öyle bir şeyler hayal ediyordum. Herkesin kafasında zaten bu canlanır üniversite deyince, hani okulun önünde yatan öğrenciler falan, köpekler vardır orada.
Kimlerde?
Öyle bir şey, aynen evet. Öyle bir şey canlanıyor insanların hakkında ama işte bizim okulumuz sadece bunu pek karşılamadı ama onun dışında benim beklentilerimi karşıladı Ankara Hukuk. Hiçbir şey beklemiyordum <laughs> aslında ama yine
<laughs>
öyle. Diğer sorular üzerinden daha iyi anlatabilirim tam olarak nasıl olduğunu.
Evet. Aslında kısaca da bir diğer soruya geçiş yapmış olduk. Kampüste insanların üniversite hayatında dediğimiz gibi yeşilliklerin içinde işte takıldıkları, ders çalıştıkları çimlerin üstünde falan böyle oturup muhabbet ettikleri bir ortam geliyor kampüs deyince insanın aklına.
Evet.
Peki sizin kampüsünüz nasıl yani? Kampüsünden bize bahseder misin?
Bahsederim. Bizim kampüsümüz mesela, yani ODTÜ ve Hacettepe'yi baz alarak söyleyebiliyorum. Benim daha çok Ankara'da gördüğüm üniversiteler, gidip takıldığım üniversiteler onlar olduğu için. Şimdi onlar daha çok bütün fakültelerin bir, bir araya gelip birleşmiş olduğu bir kampüs olduğu için çok daha büyük alanlara kurulmuş kampüsler. Bizim Ankara Üniversitesi'nin kampüsleri biraz daha dağınık. Ben Cebeci kampüsündeyim. Orada da dört tane fakülte olması lazım. İşte eğitim bilimleri, e, hukuk fakültesi, iletişim fakültesi, bir de mülkiye, siyasal bilimler fakültesi yani var. Dört fakülte olduğu için yani bu dört fakülte, bir tane spor salonumuz var. Gerçi iki tane spor salonu var da. Yani basket sahası olarak iki tane var. Birinin içinde spor salonu da var. Onun dışında restoranlar da var. İşte her fakültenin bir iki tane kantini de var. var. Böyle düşününce aslında hani e, gidip vakit geçirebileceğimiz arkadaşlarla bayağı bir e, mekan seçeneğimiz oluyor aslında.
Kampüsümüz küçük, pek çimenlik bir alanı yok. Bu konuda evet herkes, e, o, ya o fakülte aman o kampüste okuyan herkes biraz şikayetçi bundan ama e, şey bunu tolere ediyor. Ankara Üniversitesi'nin Cebeci kampüsü çünkü Kızılay'a çok yakın. on beş yirmi dakikalık yürüme mesafesinde. Zaten Ankara'yla da beş dakikada gidiyor. Bu yüzden Kızılay'ın bütün e, sağladığı o avantajlardan yararlanabildiğimiz için e, bizim kampüste pek bir şeye ihtiyaç kalmıyor zaten. Onun için çok bir sıkıntı yaşamıyoruz kampüsümüzün küçük olmasıyla alakalı.
Diğer Ankara'daki üniversitelere göre Ankara'ya daha yakın diyebilir miyiz Ankara Hukuk?
Aynen, evet diyebiliriz.
Kampüs olarak yani dezavantajını bu şekilde belki bir artıya avantaj bir şey yazabiliriz ona. Onun dışında Ankara Hukuk, yani Ankara Üniversitesi zaten köklü bir üniversite, yani eğitim kalitesi olarak herkesin bildiği, duyduğu bir üniversitedir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Sence Ankara Hukuk'ta eğitim nasıl yani? Yeterli mi?
Eğitim bence yeterli ama her devlet okulunda olduğu gibi eğer daha fazla şey öğrenmek istiyorsa bir öğrenci, yüzde yüz verim almak istiyorsa biraz çabalaması gerekiyor. Ee, Ankara Üniversitesi şöyle, e, büyük amfilerde biz derslerimizi işliyoruz. Mesela geçen yıl iki yüz üç yüz kişilik e, sınıflarda ders işledik. Bu yıl aslında eğer yüz yüze eğitim açılsaydı belki de bu sayı üç yüz dört yüzlere çıkacaktı. Alttan alanlar, üstten alanlar işte falan filan derken o sayı artabiliyor. Ee, bu şekilde olduğu için eğer bir odaklanma problemi varsa bu öğrencinin ve e, derse de gerekli e, katılımı sağlamıyorsa ya da geç gidiyorsa, arkalara kalıyorsa hocanın sesini duymakta zorluk çekebilir ya da işte tahtayı göremez, dersi pek anlayamaz falan filan. E, bu tür eksi yönleri görebilir. Ama onun dışında gerçekten azmeden, gerçekten bir şeyler başarmayı isteyen bir öğrenci bence yüzde yüz verimi alarak yani eğitiminden gayet iyi yararlanabilir diye düşünüyorum. Ha, bir şey daha eklemek istiyorum ben aslında. Çünkü çoğu insan geldiği zaman okula bunu bilmiyor oluyor. Yani ben de öyle. Daha çok dönemlik olmasını beklemiştim derslerin. Böyle olduğunu görünce şaşırmıştım. Bizim okulumuzda derslerimiz yıllık. Yılın başında dersleri alıyoruz. Birinci dönemin sonunda sadece her dersten bir tane vizemiz oluyor. Ardından ikinci dönem, e, ikinci dönemin sonunda da bir tane yine her dersten finalimiz oluyor ve o şekilde bitiriyoruz dönemi. Eğer ders kalacak olursa da büte girebiliyoruz yine yıl sonunda. E, Bu şekilde bir sistemimiz var. Bunu da belirtmek istedim.
Peki bu hukuklarda genel olarak mı böyle yoksa Ankara hukukta mı böyle?
Açıkçası pek bir bilgim yok bu konuyla ilgili ama bildiğim kadarıyla Bilkent'te mesela dönemlik diyebiliyorum derslerini hukuktaki.
Farklılık gösteriyor yani okullarda.
Aynen, farklılık olabiliyor evet ama Ankara Hukuk'ta dersler yıllık. Bizim okulumuzun eğitimi Türkçe olduğu için mesela hazırlık yok. Bu soru çok geliyordu çünkü kanalımda da şey olarak hani Ankara Hukuk'ta hazırlık var mı falan diye. Hayır yok, direkt bölümden başlayıp zaten Türkçe olduğu için dersler öyle gidiyoruz. Bunu da söyleyeyim dedim. Ankara Üniversitesi'nde aynı zamanda yoklama alınmıyor.
Bunun da şöyle bir eksisi olabiliyor öğrenciler için. Şimdi ay nasılsa yoklama alınmıyor deyip hani derslere gitmeyen öğrenci sayısı da çok fazla. Ben onlardan biriydim geçen <laughs> yıl. Sadece çok sevdiğim öğretmenlerimin derslerine gidiyordum. Yani şimdi baktığım zaman ben derse gitmezsem, eğitim almazsam hocalardan gelip de hani işte eğitimi kötü ya ben bu konuyu hiç öğrenemedim deme hakkı bende olmuyor. Çünkü gidip o eğitimi almamışım yani. Bu yüzden gidip gerçekten çabalayan, gerçekten dersleri takip eden öğrencilerin hukuk alanında çok yetkin insanlar olabileceğini düşünüyorum ileride. Böyle de toparlamış olayım. <laughs>
Güzel toparladın. Ben bir şey soracaktım. Dedin ki dersleri amfilerde alıyoruz. Tüm derslerinizi amfide mi alıyorsunuz? Çünkü herkesin üniversitedeki ders alacağımız her yer amfi diye hayal ediyor. Bizim üniversitemizde de amfiler vardı ama derslerin çoğunluğunu normal lisedeki gibi sınıflarda alıyorduk. Sizde tamamen amfi mi?
Bizim fakültemizde tamamen amfi çünkü seçmeli derslerde bile yüzlerce öğrenci seçtiği için hukukla ilgili dersleri her türlü amfilerde işlenmek zorunda. Hani belki ne bileyim daha küçük bir amfide işlenebilir ama yine o merdivenli büyük böyle hani o amfilerde her türlü işleniyor. Bizim fakültenin içindeki bütün sınıflar amfilerden oluşuyor zaten. Normal düz ayak bir sınıf yok bizim fakültemizde. Hani sadece alan dışı seçmeli alıyorsa, mesela ben geçen yıl drama aldım. Dramayı da işte başka bir kampüsten alıyordum. Or- oraya gidiyordum. Orada hani sınıf gibi bir yerde alıyordum ama o da bir sürü farklı fakülteden öğrenciler oluyordu. Yani o bizim fakültemizle alakalı değildi.
Hatta sen söyleyince ben şimdi fark ettim. Zaten kalabalık olan dersler genelde bizde de amfide yapılıyordu. Eğer dediğin gibi seçmeli derse ve öğrenci sayısı azsa dediğin gibi normal düz sınıflarda işleniyor. Bu da böyle bazıların takıntılı üniversitede, çünkü ben bunu daha önce duymuştum.
Evet.
Hani üniversite deyince biz hep amfide derse gireceğiz sanıyorduk ama lise gibi derse gidiyoruz diye böyle küçük bir şikayetlenmeler duymuştum.
Hı hı.
O yüzden sordum bu soruyu. Onun dışında üniversitenin kulüpleri hakkında konuşacağız biraz. Ne gibi kulüplere üyesin? Kulüp, okulun ne gibi kulüpleri var?
Ben okulda herhangi bir topluluğa üye değilim. Geçen yıl üyeydim ama sonrasında çıkma kararı aldım. Ee, daha çok e, topluluklar, yani şöyle anlatayım ben. Ee, mesela bu birleşmiş yani toplu bütün fakültelerin e, içinde bulunduğu büyük kampüslü okullarda işte ODTÜ, Hacettepe gibi. E, bütün e, fakültelerin alt bünyesinde oluşmuş topluluklara falan ulaşım çok kolay oluyor. Hani aynı kampüs içinde olduğun için.
Evet.
E, zaten genellikle fakültelerin altında da oluşmuyor bunlar bu yüzden. Direkt okulun topluluğu oluyor yani. Hani belli bir bölüme ya da fakülteye bağlı olmuyor. Ama bizim okulda e, kampüs kampüs ayrıldığı için daha çok işte birkaç fakülte birkaç fakülte ayrıldığı için hep fakültelerin alt, altında oluşmuş oluşumlar bu topluluklar. Hukuk fakültesinde de şöyle, Daha çok düşünce ve fikir üzerine, yani aslında hukukla bağdaştırabileceğimiz şekilde e, topluluklar var. Hani bunların da bünyesinde e, tiyatro oyunu çıkarılabiliyor ya da bir dergi çıkarılabiliyor ya da sadece edebiyat üzerine. Yani daha çok böyle sözel alanlarla düşünmek, yazmak falan, yani daha çok bunlar üzerine kulüplerimiz var. Ama şöyle de bir durum var. Mesela işte Mülkiye'nin bünyesinde e, tiyatro kulübü var. Sadece tiyatro üzerine. İsteyen ona da katılabiliyor ya da eğitim bilimlerinde işte şey var, dans kulübü var mesela, Latin dansları. İsteyen ona da katılabiliyor. Böyle şey fakülteler arası işte iletişim fakültesinde sinema ile ilgili, filmlerle ilgili bir kulüp varsa mesela ona katılınabiliyor. O opsiyonlarımız da var.
Şunu söyleyebiliriz kulüpler için. Kulüpler zaten öğrencilerin bireysel kurdukları şeyler oluyor. Yani öğrencilerin kurdukları şey oluyor. Ve genelde fakültenin, yani fakülteyle alakalı şeyler oluyor. Hukuk fakültesinde kurulduysa hukuk fakültesiyle alakalı kulüpler oluyor. Biz mesela iktisat fakültesindeydim ben. İktisat alanında işte işletme, uluslararası ilişkiler, bir sürü o tarz kulüp vardı. İşte dediğin gibi tiyatro kulübü de o hangi fakülteye daha uygunsa orada yapılıyor. İsteyenler de gidip o şekilde katılabiliyor. Yani o fakülteden olmanıza da gerek olmuyor genelde kulüpler açısından. Bu yüzden zaten birçok üniversitede kulüp olarak aktifler ve bence değerlendirenler için çok verimli bir sosyalleşme alanı diyebiliriz kulüpler için.
Evet.
Ankara Üniversitesi'nin kampüsünden bahsederken Kızılay'a yakınlığından bahsettik. Bu da en büyük avantajlarından biri, şehrin merkezine yakın. Ankara Üniversitesi, yani Ankara Üniversitesi, Ankara şehri nasıl? Şehir olarak Ankara öğrencileri için ne gibi avantajları, dezavantajları var?
Ankara yani büyük şehir olmasının bir avantajı her bütçeye uygun olabilmesi, her bütçeye uygun opsiyonlarının olabilmesi aslında. Yani isteyen, ne bileyim, ben mesela ya da benim arkadaşlarım öyle çok zengin insanlar değiliz. Yani gidip de en elit mekanlarda takılamıyorduk. Bütçemize uygun işte iki haftada bir, haftada bir falan ama eğlenmeye de gitmek istiyoruz ya da dışarıda bir içmek de istiyoruz yani. Bununla ilgili gerçekten çok fazla seçenek var ve hepsi de aslında Ankara'nın merkezinde Kızılay'da bulunuyor yani. İşte Tunalı'ya çıktığın zaman daha elit mekanlara gitmiş oluyorsun. İşte Kızılay'daki o apartmanlardaki e, mekanlara, barlara gidebiliyorsun mesela. Çok daha uygun fiyatlı oluyor. Hepsi bir şekilde aslında birbirine yakın. Yani yürüyerek bile gidebilirsin ya da taksiyle beş on liraya gidebilirsin. Yani şey değil, e, uygun mekan için şehirden uzaklaşman gerekmiyor. Bu çok güzel bir özellik bence. Bu, e, Ankara'yı bu açıdan çok seviyorum. E, ya da karnını doyurmak istiyorsun diyelim ki. Kızılay'da ya da Bahçeli Evler taraflarında falan gerçekten çok fazla uygun fiyatlı seçenek var. O konuda öğrenciye çok iyi hitap eden bir yer yani.
O zaman fiyat bandında da farklı bütçelere uygun fiyatlar sunabiliyor diyebiliriz üniversiteler.
Aynen. Bir de e, mesela hem e, başkent olması hem de büyük şehir olmasının avantajlarından biri de işte hem devlet tiyatroları hem tiyatrolar olsun, ne bileyim sinemalar olsun. Gerçekten kültürel, sosyal aktivitelerde de hani eğer aktif olmak istiyorsa birisi gerçekten aktif olabilir. Yani bu imkanı da sunuyor Ankara, bu açıdan gerçekten güzel bir şehir aslında.
Evet, zaten üniversite tercihindeki en büyük etkenlerden biri de şehir. Dikkat ediyorsanız büyük şehirde olması güzel. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerin dediğin gibi sosyalleşmek için ya da işte farklı şeyler için daha çok imkan sunuyor. Onun dışında fiyatlar dedik ki her bütçeye uygun fiyatlar var. Bunu buradan devam edersek yurt ve konaklama imkanları nasıl? Yani maliyetleri neler? Uygun fiyata konaklama, yurt imkanları var mı?
Ee, onu da şu şekilde cevaplandırayım. Daha çok Cebeci kampüsüne yönelik olarak ben Ankara Üniversitesi'nin Cebeci kampüsüne yönelik cevaplandıracağım. Gerçekten bizim kampüsün etrafında çok fazla özel yurt seçeneği var ve fiyatları e, İstanbul'da kalan arkadaşlarımla kıyasladığım zaman çok daha uygun fiyatlı kalıyor aslında. Yani çok çok da uygun değil ama bir İstanbul'daki o uçuk fiyatlar kadar da uçuk fiyatları yok. Yani daha makul, daha ulaşılabilir fiyatlar olduğunu düşünüyorum. E, aynı zamanda okulun kendisinin de yurt e, seçeneği var. Ama bizim kampüsümüzün içinde sadece okulun kız yurdu var. Ben de orada kalıyorum. O da özel yurtların zaten yarı fiyatına falan denk geliyor aslında. Çok daha e, uygun fiyatlı bir kalma seçeneği. Hem de gerçekten özel yurt kalitesinde bir yurt. Yani ben çok seviyorum yurdumu o açıdan. Aynı zamanda K Y K'lar da var. Yani başvurulursa ve eğer çıkarsa, ki genellikle insanların e, durumuna bağlı olarak çıkıyor zaten. K Y K'lar zaten çok uygun fiyatta. Hatta e, kimisine tamamen burslu bile çıkabiliyor. Tamamen ücretsiz kalanlar da var. E, yani K Y K'lar da değerlendirilebilir. E, okulun yakınlarında K Y K'lar da var. Aynı zamanda evde kalmak isteyenler için de Cebeci aslında çok iyi bir opsiyon. E, çünkü Cebeci'de ev fiyatları e, Ankara'nın kalanına göre çok daha uygun fiyatlı ve merkeze de yakın aslında. Yani belki daha uygun fiyatları vardır ama hem merkeze yakın olup hem bir üniversitenin e, yakınında olması da zaten çevreyi biraz daha nezihleştiren, daha genç nüfusun e, daha fazla olması bir artıdır ya hani oturduğun yer için.
Evet.
E, o açıdan da hani e, Cebeci aslında konaklamak için, e, kalmak için çok daha uygun bir seçenek aslında. Diğer üniversitelerde okuyan arkadaşlarım da gelip Cebeci'den ev tutuyorlar. Ve uygun fiyatlı olduğu için öğrencileri de gayet uygun bir seçenek.
Yani konaklama ve yurt imkanları olarak bol seçenek var diyebilir miyiz o zaman?
<chuckles> Aynen, evet.
O zaman üniversite kısmını böylece bir toparlamış olduk. Genel olarak Ankara Üniversitesi hakkında bahsetmiş olduk. Bölüm tercihinden aslında biraz bahsetmiş oldun mu üniversite tercihini anlatırken, yoksa tekrardan bölüm tercihinden bahsetmek ister misin?
Ya onu sadece hani bana uygun bulduğumu söylemişim ama biraz açabiliriz bu konuyu. Ee, neden hukuk benim tercihlerim arasındaydı? Tamam, belki ilk tercihim değildi ama sonuçta bana uygun gördüğüm için yazıp gittiğim bir bölüm.
Evet.
Şöyle, e, ben konuşmayı <laughs> çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Zaten o anlaşılıyor. Yani gerçekten <laughs> Evet.
Video yarım saatse zaten.
Ve aynı, ne bileyim ya, hani kendimi ifade etmekten zevk alıyorum açıkçası. Kelimeleri kullanmayı da seviyorum. Aynı zamanda kitap okumayı da çok seviyorum. Her ne kadar artık okulun yoğunluğundan dolayı çok vakit bulamasam da roman falan okumaya, lisedeyken ve öncesinde de çok fazla kitap okurdum. Ki hukuk da zaten aslında tamamen okumakla alakalı bir bölüm. Yani derslerin işlenişi bile hocalarımız çoğunlukla kitaplardan okuyor. Başka kitaplara, başka hocaların kitaplarına atıflar yaparak dersleri işliyorlar. Bu yüzden yani okumayı merkezine almış bir bölüm yani. En önemli şey gerçekten okumayı sevmek. Ders çalışırken bile çünkü sürekli işte önce ders kitabını oku, çıkarılmış özet notları oku, kendi özetlerini oku, işte mevzuatları aç karıştır, onları oku. Tamamen oku, oku, oku. Yani okumaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz aslında bu bölümde. O yüzden e, bu özelliklere sahip olmak gerektiğini düşünüyorum. Bir de bence hukukta şu çok önemli. E, yeri geldiğinde bir adım öne çıkıp hayır o öyle değil böyle e, diyecek özgüvene de bence sahip olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu meslekte, bu e, yolda ilerlemek isteyen birisi için gerçekten önemli bir kriter olduğunu düşünüyorum. Ama utangaç bir insan bu bölümü okuyamaz mı ya da işte başarılı olamaz mı dersek de gayet tabii olabilir yani. Bu da bir kriter değil ama
Kendini bu alanda kendini bu alanda geliştirebilir de tabii üniversitede.
aynen, evet, gerçekten topluluklarla, arkadaş gruplarıyla falan bunlar pekişebilecek, gelişebilecek özellikler zaten. Ben bunlara dikkat ettim aslında ve yani aslında şuna da değinmek istiyorum. Hukuk seçerken ya da psikoloji isterken de düşündüğüm şey, ben eğer e, hayatımın bir bölümünü gerçekten üniversiteye adayacaksam ve e, yıllarca bunu okuyup bunun üstüne çaba sarf edeceksem, ben bu mesleği yapmasam bile gerçekten ilgi duyduğum bir alan olmalı. Gerçekten benim gündelik hayatımda da benim işime yarayabilecek bir bölüm olmalı diye düşünerek seçmeye çalıştım. Bu benim tercihimdi. Başkası için bu böyle olmayabilir, yine belirtiyorum. Ee, O yüzden mesela psikoloji insanları anlamak için, e, insanlarla iletişim kurmak için, onların e, iç yüzünü anlayabilmek için ve kendimizi de aslında anlayıp kendi duygu ve düşüncelerimizi yorumlayabilmek için çok güzel bir bölüm olduğunu düşünüyordum. Psikolojiye hayranlığım da buradan geliyor zaten aslında. Çünkü ben insanlarla iletişimde olmayı, sosyal olmayı çok seven bir insanım. Ve işimin de insanlarla ilgili olmasını istiyordum açıkçası. Bu yüzden de ilk tercihim psikolojiydi. Ama e, hukuk da aslında psikolojiyle bu açıdan çok benzer. Çünkü çok sosyal bir meslek. Ve tamamen e, bizim toplumsal ne yapıp ne yapamayacağımızı belirleyen kurallar bütünü hukuk dediğimiz şey aslında. Tam tanımı bu olmasa da ben çok fazla linç yiyorum da kendi kanalımda da söylediğim <laughs> şeylerle ilgili. <laughs> Tam tanımı bu olmasa da yani genel anlamda bu şekilde özetleyebiliriz hukuku, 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 hukuku daha doğru.
Hukuktan mezun olduktan sonra ne gibi seçeneklerimiz var? Evet, herkes avukat, hakim, savcı, tamam bunlar var, biliyoruz. Bunların da kendi içlerinde bölümleri olduğunu biliyoruz. Ne gibi alanlara yönelebilirler?
Ee, şöyle işte hakim savcı, işte hakimlik savcılık sınavına girip hakim ya da savcı olarak e, görev alabilirler. Ya da avukatlıkta da işte şirket avukatlığı olabilir, bir hukuk bürosunda avukatlık olabilir ya da kendi bürolarını açıp avukatlık yapabilirler. E tabii kendi bürolarını açıp ya da işte bir e, hukuk bürosunda avukatlık yaparken de genellikle o büronun ya da kendi büronun seçtiği bir alan olur yani ve adını da bu şekilde yaparsın. Seni herkes işte bilir ki o aile davalarına bakıyor, boşanma davalarına bakıyor diyebilirler ya da işte sigorta davalarına bakıyor sadece diyebilir, diyebilirler. Bunun sebebi de şu, hukuk gerçekten e, hem çok geniş bir alan hem de bu genişliğin içinde de her bir alan kendi içinde çok detaylı. Bu yüzden hepsine aynı anda hakim olmak çok mümkün değil. Bu yüzden de genellikle avukatlar tek bir alan ya da bir iki alan üstünde uzmanlaşmayı tercih ediyorlar. Bu uzmanlaşma dediğimde çalışırken gelen davaları kendi istedikleri yönde kabul edip o yön üzerinde pratik yaparak uzmanlaşmaktan bahsediyorum. Yoksa öyle bir okulunu okuyayım falan filan o anlamda bir uzmanlıktan bahsetmiyorum. Tabii isteyen istediği bölümden yüksek lisans yaparak da uzmanlaşabilir.
Peki sen neler yapmayı planlıyorsun mezun olduktan sonrası için?
Ben daha bunu planlamadım aslında. Ee, şöyle, <laughs> bunun kararını ver, vermeden önce, önce bütün e, hukuk dersleriyle tanışmak istiyorum. Hukukun bütün alanlarıyla tanışıp o dersleri bir öğrenip, bir sindirip, bir o dersleri verip geçmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında e, bir alan seçeceksem ona göre seçmeyi tercih ederim. O yüzden şu an bir planım yok.
Ya da şimdiye kadar aldığın derslerde ben burada çok iyiyim deyip odaklandığın bir ders yok o zaman. Ya da bir bölüm, bir alan.
Hayır yok. Hatta şey oldu. İkinci sınıfa başlarken bazı derslere çok önyargılı başladım. Mesela borçlar hukukuna. Niyeyse çok sıkıcı ve boğucu bir ders olurmuş gibi geliyordu bana. Şey gibi böyle aman sözleşme mi? Yok sözleşmenin tarafları, yok ifaydı, zarttı, zurttu. Böyle bana şey geliyordu. Kesin çok sıkılırım ben bu derste diyordum. Ama en eğlendiğim derslerden birisi de borçlar oldu mesela. Ki tam tersine idareyi de böyle anayasa hukukunu çok sevdiğim için idareden de çok büyük keyif, keyif alırım diye tahmin ediyordum ama idareden de hiç keyif alamadım. <laughs> Yani sorunun da başını unuttum.
Mezun olana kadar çok değişebilir yani odaklanacağın alan.
<laughs> Evet evet yani hani bu dersi sevdim ben buradan yürürüm diyemiyorum. Ya da ileride daha ben bunu severim buradan yürürüm de diyemiyorum. Belki de hiç sevmeyeceğim yani onu bilmiyorum ya da anlamayacağım. Belli olmaz. O yüzden önce bir okul bitsin sonra bakarız diye düşünüyorum.
O zaman kapanışa geldik. Kısaca özetlemek istersen neler söylemek istersin? YouTube kanalım var. Ondan bahsetmedin herhalde. Ondan bahset. Ve videoyu bitirelim.
Tamam. Yani özetlemek istediğim hiçbir şey yok. <laughs>
Çünkü uzun uzun anlattık.
Aynen çünkü çok uzun anlattım zaten. O oraları açıp açıp dinleyebilirsiniz. Onun dışında benim de bir YouTube kanalım var ve Ankara hukukla ilgili videolar yapıyorum daha çok. Eğer bir göz atmak isterseniz onu da sanırım koyacağız değil mi linkini şuraya bir yerlere.
Evet.
Oradan tıklayıp gidersiniz.
Videonun sonunda da olacak. Açıklamalarda da olacak.
Evet. Hem kanalıma gelip oradaki videoların altına yorum yaparsanız ya da bu videonun altına yorum yaparsanız onlara cevaplamaya çalışırım Ankara hukukla ilgili. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederiz bu arada. Hep ikimize de üye olun, abone olun.
Evet. Abone olun.
<laughs>
Video izlediğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.